Freddie bir kurbağaydı. Bir gölette yaşardı. Güzel bir göletti. Yiyecek bir sürü böcek vardı. Freddie böcekleri severdi. Bir gün Freddie sıkılmıştı. Yüzmekten sıkıldım diye düşündü. Göletin dışındaki çimenleri gördü. Belki onun üstünde yürüyebilirim diye merak etti Freddie. Freddie göletten dışarı atladı. Yürümeye çalıştı. Hayda! Yüzüstü düştü. Bu yürüme işi zor diye vırakladı Freddie. Freddie çalışmaya devam etti. Yürümede daha iyi oldu. Sonra geri geri yürümeyi denedi. Hay, Freddie kıkırdadı. Ay yürüyüşü yapıyorum. Her gün çalıştı. Çok iyi oldu. Bir gün diğer tüm hayvanlar Freddie'yi izlemeye geldi. Freddie onlar için ay yürüyüşü yaptı. Hayvanlar çok şaşırdı. Vay canına diye bağırdılar. Freddie bir yıldız. Freddie gülümsedi. O ay yürüyüşü yapan bir kurbağaydı.